Ya ben daha çocuk yaşta başladım keman çalmaya.
Çok pardon. Lafınızı da bölüyorum ama Cuma'cığım bir 5 dakika gelebilir misin benim canım kardeşim?
Hayırdır üstadım, kötü bir şey mi oldu? Betiniz benziniz atmış.
Ha? Hayır, hayır, hayır. Hayır, bir sorun yok, hayır.
Ha bir de az evvel siz buradan çıkmadınız mı?
<laughs> Hani derler ya, insanoğlu kuş misali. <laughs> Dünya küçük. Cuma sen gelmez oldu.
Ne oldu abiciğim?
Oğlum yılan girmiş odaya.
Tutup kuyruğundan atsaydın dışarı.
Tutup kuyruğundan sen açsaydın dışarı. Nereye tutuyorum, nereye atıyorum? Eşek kadar yılan diyorum. Sen bir baksana şuna.
Vay babanın ağzına
Babam senin ağzına s**. Ben gidip turuncu oyalıyorum. Sen de bu arada şu işi hallet, gözünü seveyim.
Nasıl halledeyim ya?
Oğlum kabile çocuğu değil misin sen? Sıkıver işte gırtlağını.
Kabile çocuksa çocuk deriz ya. Tavuk mu gırtlaklıyorsun? Koca yılan baksana şuna. Çek tüfeği vur.
Lan nereye çekeyim, nereye vurayım? Salak salak konuşma. Kızlar panik olur. Viktor silah sesine ayaklanır. Herkes durumu anlar. Ya ağdayı kaçırdık. Bari banyoya yetişelim.
Kızlar nasıl gidiyor?
Çok güzel babacığım. Sorun yok babacığım.
1, 2, 3 deyince içeri dalıyoruz. Fırsatını bulan yılana saplıyor, tamam mı?
Tamam abiciğim ya. Hadi çabuk banyo bitecek.
Hazır. 1, 2, 3. Şimdi. Şimdi.
Yetişin Bay Viktor, yetişin. Abimin yılan soktu.
Sevgili günlük. Dün gece sana yazamadım. Çünkü gözümün sağ lopunu köpek balığı dişlemişti. Bugün de sol lopumu yılan soktu.